Dünyadayken bir kısım insanların kendilerine şeyh, lider, yönetici vesaire diye belirledikleri kişilere tabi olup da Allah'ın emir ve yasaklarına uymayıp onları önceleyip ahirette onların karşılaşacağı manzarayı anlatan bir pasaj var Kur'an-ı Kerim'de.
Son 5 dakika kaldı hocam, alalım.
Evet, hemen hızlıca geçeyim hocam. Rabbimiz buyuruyor ki, ayet grubu hocam Ahzab suresi 66, 67, 68. Ayetleri görmezlikten gelen insanların yaşayacağı tabloya bakar mısınız? Rabbim buyuruyor ki يَوْمَ تُقَلَّبُ وُجُوهُمْ فِي النَّارِ. O gün, o yeniden diriliş gününde narın üzerinde, ateşin üzerinde onların yüzleri adeta evrilip çevrilecek. يَقُولُونَ يَا لَيْتَنَا أَدَعْنَا اللّٰهَ وَأَدَعْنَا الرَّسُولَ. Ve onlar diyecekler ki ah keşke, ah keşke Allah'a ve Resulüne itaat etseydik, tabi olsaydık. Ve kalu, ve yine diyecekler ki Rabbena inna eda'na sadatana ve küberâena. Ey Rabbimiz, şüphesiz ki biz sadatlarımıza, yani dini önderlerimize, şeyhlerimize uyduk. Ve küberâena, büyüklerimize, efendilerimize, yöneticilerimize, idarecilerimize uyduk da feedellûne sebîle. Meğersem onlar da bizi yoldan saptırmışlar. Doğru yoldan çıkarmışlar. Rabbena atina tı'feyni minel azabi. Ey Rabbimiz, artık biz azabı hak ettik şüphesiz. Ama hiç olmazsa bizi bu yoldan saptıranlara azabın iki katını ver. Tı'feyni minel azabi. Onlara iki kat azap ver. Ve la'anhum la'nen kebira. Ve onları çok dehşetli, büyük bir lanet ile lanetle, la'nen kebira, büyük bir lanetle onları dışla.